Bunu yapmayın arkadaşlar. Ağacınızı ota gömdürmeyin. Meyve ağaçları otu hiç sevmez. Yabani otlara. Hele ki şu sümüklü böcekler bu ağacın tam bir düşmanı. Şimdi budamaya başlamadan önce ne demiştik? Kendimize rakip dalları, eleyeceğimiz dalları seçeceğiz. 3 ana dal bırakacağız burada. Şu an buradan baktığınızda hangi dalları bırakmanız gerektiğini az buçuk anlarsınız. En güzel açıyı veren ve güzel boy atmış olanları seçeceğiz. Hangisi? Tabii ki biri bu. İkincisi bu. Üçüncü de bu. Hemen diğerlerini çıkartıyoruz. Bu diptekileri kesinlikle bırakmıyoruz. 3 tane ana çatalımızı bıraktık. Hemen arkasından ne yapıyorduk? Kafalarını vuruyoruz. Hiç bekletmeyin. Ondan sonra bu ağacın gücünü alabilecek, bu ağacı yavaşlatabilecek dalları alıyoruz. Daha fidan olduğu için çok dal bırakmanın bir anlamı yok. Bu daha büyüyecek. Hemen kalın bir obur bir dal var gücünü alabilecek. Kestik onu da. Şunu da ucundan alalım. Neyse, tek tük mal yapsın. Bunu ucundan vurduk. Hemen bunu aldık. Bunu aldık. Rakip olabilecek. Şu gözüme battı. Onu da aldım. Bu genç fidanlarda kesinlikle mal yaptırma amaçlı budama yapmayın. Tekrar söylüyorum. Çünkü en büyük hata oluyor. Daha fidan bir yaşında, ikinci yaşına daha yeni girecek, örnek veriyorum. Adam mal yapsın, mal yapsın. Sen mal yaptırarak ağacı yoruyorsun ve boy yaptırmıyorsun. Üçüncü yılında o 3 yılın bütün zararını çıkartıp ağacın gelişimini tamamlayacaksın. O zaman da alacağın verimi daha çok geriye atıyorsun. Ve şu var, bu kesimlerde bak boyları hep eşit yapmanız sizin yararınıza olur. Boylar hep eşit olsun şu şekilde. O şekilde daha eşit, daha güzel yürür ağaç.